Her insanın bu dünyaya gelirken gerçekten mükemmel bir şekilde yaratıldığını düşünüyorum. Ve içimizde mücevher kutuları var. O mücevher kutularını keşfetmemiz için sadece hayal etmekle başlayarak kötü duygulardan arınıp o ne der bu ne der diye düşünmeden onları çocuklar gibi yavaş yavaş teker teker böyle birleştirerek kendimizi keşfetmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Beh, il mio universo è un universo dove, dove non c'è limite all'impossibile. La moda perché ero un bambino e quindi ho sognato tutto e poi è diventato tutto vero.
E, tasarım yaparken, o zorlu dönemlerden geçerken tasarım beni gerçekten kendime gelmemi sağlıyor. Kendinizi, kendinize gelmeyi sağlayacak şeylerden birisi tamamen içinizde yatıyor. Özellikle sadece moda tasarım, sadece endüstriyel tasarım, sadece bir hattat olmak değil, bir anne olmak bile e, çocuğu geliştirirken, e, büyütürken e, bir şeyleri keşfetmesini sağlamak için önce annelerin, ailelerin, babaların kendilerini e, gerçekten içinde keşfetmiş olması ve çocuğunu ona göre yönlendirmesi gerekiyor. Bu da bunun gibi bir şey. Sanat, tablolara baktığımızda mesela sanatın bizi hayal dünyamıza götürdüğünü, özellikle tasarımcıları da hayal etme dürtülerini tamamen geliştirdiğini düşünüyorum. Zihninizdeki veri tabanlarını şekillendirmek, onları keşfetmek için e, bu da bir yol. Ankara Congresium'da bir sergi salonu oldu. Sanatçıların e, kendi hayal ürünleriyle bizi baş, bambaşka dünyalara götürebiliyorlar. Sadece bir fırça darbesiyle, sadece bir çizgiyle, e, demirlerle mesela renkleri birleştirerek üç boyutlu bir tasarım yapmış. Tabloya baktığınızda tamamen kendi düşüncelerinizde hayal etmeye yönleniyorsunuz. Eğer tasarım yapan biriyseniz de tasarımlarınıza ona göre yön veriyorsunuz. Ufkunuz açılıyor. Renkler içinde kendinizi kaybediyorsunuz ve bir anda kendi hayal dünyanıza dalmış oluyorsunuz. Ben e, insan ilişkileriyle alakalı psikolog ya da akademisyen değilim. Ama çok fazla araştıran, çok fazla e, bu tarz şeyleri merak eden birisiyim.
Sanatın tasarımcıya kattığı şeylerden birazcık bahsetmek istiyorum. Bir çocuk hayal etmek için o kadar da zorlanmıyor. Özellikle eline bir küçük bir oyuncak alması, küçük bir kıyafet alması yeterli oluyor. Çocuklar hayal ederken oyuncaklarını eline alıp farklı araç gereçler, araba, oyuncak, işte mesela bebeklerine kıyafetler giydiriyor. Hayal etmek için kendilerini çok fazla zorlamıyorlar. Odalarında bir ton oyuncak var ve onları e, kesinlikle böyle şunu da şuraya koyayım, bunu da buraya koyayım ya da şu şekilde hayal edeyim demiyorlar. Alıyorlar, koyuyorlar, deniyorlar ve görüyorlar. Hayal etmeye bu şekilde başlıyorlar. Ve bu neye benzedi e, dediğimizde de Ee, anne bu araba oldu, bu ev oldu ya da bu bir bebek oldu e, gibi bize örneklerle kendilerini e, hiç zorlamadan hayal etmeye devam ediyor.
O sınır çok önemli. Yani sanat tarihi mesela baktığınızda şöyle veriliyor. Yani kültürü öğren, örf adetini öğren, haddini bil. Kime referans vereceğini bil. O, senden önce bu işi yapan vardı. Ya çocuk onunla ilgilenmiyor. O şu anda kendi gerçekliğini yansıtmaya çalışıyor. Onu özgürleştirecek bir tarih vermek gerekirken onu bastıracak. Ha, önce sanat okuman lazım. Sen bir dersini çalış, matematik ödevini yap, sonra sanatını yaparsın.
Sanatın tasarımcıya kattığı şeylerden birisi de hayal etmek olduğunu düşünüyorum. Çocuklar gibi hayal etmek. Çünkü çocukların e, eti, hayal ettiği durumlarda hiçbir şekilde kötü his yok, hiçbir şekilde sınırlama yok, kısıtlama yok. E, insanlar ne der, o ne der, bu ne der e, etkisi yok. Tamamen hiçbir şekilde e, düşünmeden hayal ederek tasarlamaya, kendilerini keşfetme yoluna düşüyorlar. Sanatın da tasarımcıya, e, tasarım yapan kişilere, e, endüstriyel tasarım olsun, e, moda tasarım olsun e, ya da bir hattat olsun, e, tasarım yaparken, çizim yaparken kesinlikle sanatın onları hiçbir kısıtlama olmadan, kötü duygular olmadan, sınırlar olmadan hayal dünyasına yelken açtığını, sanatın tasarımcıya tamamen hayal etme gücü verdiğini düşünüyorum.